Burası Kapadokya. Binlerce yıllık tarihin, masalsı vadilerin ve eşsiz doğanın buluştuğu yer. Bugün ATV turlarıyla sizlerle birlikte Kapadokya'yı en heyecanlı şekilde keşfedeceğiz. Peri bacalarının arasında, vadilerin derinliklerinde ve taş yolların üzerinde unutulmaz bir maceraya hazır olun. Motorun sesi, rüzgar ve Kapadokya manzarası. İşte gerçek özgürlük bu. Turumuzun başlangıcında ATV'lerimizi seçiyoruz. Kaskımızı takıyoruz, güvenlik talimatlarını öğreniyoruz. Herkes için sürüş kolay ve güvenli. İlk adımda biraz heyecan olabilir ama kısa sürede bu tozlu yolların ritmine alışıyoruz. Kapadokya'yı ATV ile keşfetmek sadece bir tur değil, adrenalin ve doğa ile bütünleşmenin en keyifli yoludur. İlk durağımız Kızıl Vadi. Peri bacalarının arasından geçerken her viraj başka bir sürpriz sunuyor. Güllüdere Vadisi ve Aşk Vadisi'nde kapsayan bu rota hem manzara hem adrenalin açısından mükemmel. Motorun sesi ve tozun yükselişi arasında Kapadokya'nın eşsiz coğrafyasını tüm vücudunuzla hissediyorsunuz. ATV'nin gücüyle vadileri aşarken kendinizi bir masalın içinde gibi hissedeceksiniz. Turumuzun en özel anlarından biri panoramik duraklar. Bir tepe çıkıyor, tüm vadileri ve peri bacalarını kuş bakışı izliyorsunuz. Fotoğraf molasıyla bu büyüleyici manzarayı ölümsüzleştiriyorsunuz.
Günün en heyecanlı anı, gün batımı. ATV ile vadiler arasında ilerlerken güneşin kızıl ışıkları peri bacalarını sarıyor. Bu anı yaşamak sadece görsel bir şölen değil, ruhunuzu da özgürleştiriyor. Motor üzerindeki adrenalini doğanın büyüsüyle birleştirdiğinizde Kapadokya'da unutulmaz bir deneyim yaşamak işte bu kadar kolay. Tur boyunca konvoy halinde ilerlerken yanımızdaki katılımcıların heyecanlarını izlemek ayrı bir keyif. ATV turu sadece motor sürmekten ibaret değildir. Hem eğlence, hem keşif, hem de doğayla bütünleşme deneyimidir. Kapadokya'nın en güzel aktivitelerinden biridir. Kapadokya ATV turu, tarih ve doğayı adrenalinin keşfiyle birleştiren eşsiz bir maceradır. Burada her viraj, her taş yol ve her panoramik durak noktası unutulmaz bir anı bırakıyor. Siz de Kapadokya'ya gelirseniz ATV turunu listenize eklemeyi unutmayın. Çünkü Kapadokya ATV ile çok daha farklı bir ruh kazanmaktadır.